Burası bir sulak alan arkadaşlar. Sulak alanlardan mahalli öneme haiz sulak alan nedir? Uluslararası çok büyük boyutlarda değil ama sadece bu bölgeye katkı sağlayan kaynak değeri açısından burası Gavur Deresi denilen bir dere arkadaşlar.
Kastamonu'nun Araç ilçesinde iki bin yirmi üç yılında Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce mahalli sulak alanı olarak tescil edilen Tuzaklı Göleti kış mevsiminde ayrı bir güzelliğe büründü. Orman içerisinde yer alan gölet kar manzarasıyla ziyaretçilerini mest ediyor. Göleti ziyaret eden vatandaşlar manzarayı seyredip çeşitli etkinlikler yapıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca yürütülen Üniversite Öğrenci Toplulukları Destekleme Programı kapsamında desteklenen proje kapsamında gölette etkinlik gerçekleştirildi. Etkinlik kapsamında göleti ziyaret eden öğrencilere Kastamonu Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü personelince Tuzaklı Göleti'nin flora ve fauna yapısı ile mahalli sulak alan özellikleri hakkında bilgilendirme yapıldı. Yaban hayatı gözlemi için fotokapan kurulumu da uygulamalı olarak öğrencilere anlatıldı. Proje danışmanı Kastamonu Üniversitesi Öğretim Görevlisi Hikmet Haberal, bölgenin ekolojik önemi üzerine sunum gerçekleştirdi.
Araca nefes aldıran bir bölge. Sulama açısından, tarım ve hayvancılık yapan yerler açısından. iki bin yirmi üç Ağustos'unda burası sulak alan ilan edildi. Yani korunan alan ilan edildi arkadaşlar. Buranın kaynak değeri açısından içerisinde sazan balıkları mevcut. Ama en önemlisi akça balık, kara tavuk, akkara denilen üç çeşit tür balık var, şey, kuş türü var arkadaşlar.
Katılımcılarla birlikte göleti ziyaret eden Gençlik ve Spor İl Müdürü Sami Kuşçu, Kastamonu olarak Türkiye'nin doğal zenginliği, orman zenginliği anlamındaki en zengin illerin başındayız dedi.
Çevre bilincini artırmak, doğanın içerisindeki güzelliklerin farkına varmak. Yani Türkiye'nin doğal zenginliği, orman zenginliği anlamındaki en zengin illerinden bir, bir başındayız değil mi? yüzde yetmiş dördü ormanlarla kaplı Kastamonu'nun. Bu şehirde yaşayan, böyle bir şehirde öğrenci olan arkadaşlar olarak sizler bu güzelliklerin farkına varmanız, doğayı koruma anlamında bir bilince erişmeniz ve e, buradaki yapılan faaliyetlerle de bir sosyal kaynaşma, bir kültürel kaynaşma ve dostluğunuzu pekiştirme anlamında çok önemli bir kazanım. Değil mi? Etkinliklerimizin evet. içerisinde olta balıkçılığı var. Çayımız demleniyor. E, ateşin başındayız, yiyeceklerimiz var. Devam edecek. Gün boyu herhalde burada eğleneceğiz inşallah birlikte.
Kastamonu Üniversitesi Araç Rafet Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Miraç Aydın ise öğrenci arkadaşlarımızın çevre bilincini artırmak istiyoruz. Çünkü günümüzde baktığımızda iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Sıklıkla su kaynaklarımızın sıkıntısından bahsediyoruz. Burada artık ormanlarımızın ve çevremizin rolü geçmişten daha fazla önemli duruma geldi diye konuştu.
Öğrenci arkadaşlarımızın çevre bilincini arttırmak. Çünkü günümüzde baktığımızda işte iklim değişikliğinden bahsediyoruz sıklıkla, su kaynaklarımızın sıkıntısından bahsediyoruz. Burada artık ormanlarımızın ve çevremizin rolü geçmişten daha fazla önemli duruma geldi.
E, ormanları sadece bir odun ham maddesi üretimi olarak görmek değil, aynı zamanda biz ormanları diğer fonksiyonları da ön plana çıkarmak zorundayız. Bu işte e, sel ve taşkından korumak olabilir, e, su fonksiyonu olabilir, e, yine e, diğer biyoçeşitliliği koruma fonksiyonu olabilir. Bu şekilde diğer fonksiyonu ön plana çıkararak e, hem toplumda hem de öğrencilerimizde bu bilincin arttırılmasını amaçlıyoruz bu tip etkinliklerde. E, ders tabii ki derslerde de bunları görülüyor fakat uygulama konusu konuda daha etkin olduğunu düşünüyoruz öğrencilerimiz için.
Kastamonu Üniversitesi Araç Rafet Vergili Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Hikmet Haberal, seksen öğrencimizle birlikte Araç'ın Tuzaklı Göleti'ne geldik. Öğrencilerimizi doğaya çıkarmak, doğayla bütünleşmek, doğayla iç içe olmalarını sağlamak, doğada sportif faaliyetler açısından neler yapılabilirliğini anlatmaya çalıştık dedi.
seksen öğrencimizle birlikte Kastamonu ili Araç ilçesinin Tuzaklı Göleti'ndeyiz. Öğrenciyi doğaya çıkarmak, doğada bütünleşmek, doğayla iç içe olmalarını sağlamak, doğada neler yapılabilirliğini, sportif faaliyetler neler yapılabilirliğini onları anlatmaya çalıştık. Burası bir korunan alan. Bu ama çevrenin, iklim değişikliğinin, suyun ne kadar önemli olduğunu öğrencilerimize, derslerimize de anlatıyorduk ama yerinde anlatmak istedik. Geldik buraya, burası bir korunan alan. Mahalli öneme haiz bir sulak alan. Bura devlet tarafından Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından tescillenmiş, mevzuatla belirlenmiş bir alan. Burası bir baraj gölü. Gölet aynı zamanda bentinden aşağı doğru akan sular, Gavur Deresi denilen yer köylere, bu etraftaki ilçedeki birçok köye hayat vermektedir. Bu su can damarı şeklinde arpa, buğday eken insanların hayvanlarına, kendi yaşam şartlarına, kendi yaşadığı bölgeye inanılmaz bir can vermektedir burası. Biz burada bölgeyi tanıttıktan sonra doğa yürüyüşü yaptık. Ee, adeta bir orman terapi, orman banyosu şeklinde insanlara en iyi, her zaman söylerim, en iyi terapi doğada yaşanan doğa, doğal terapidir. Sportif, şurada görüyorsunuz, sportif olta balıkçılığı yapıyoruz. Burada sportif olta balıkçılığı yapılabilir. Kamp, karavancılık yapılabiliyor. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Kuş gözlemciliği yaptık. Bölgede üç tane tür kuş türümüz vardır. Balık türlerimiz vardır. Hem onları gözlemledik hem bunları uygulamalı olarak yerimizdeyiz.
Bölgeyi çok beğendiğini ifade eden Kastamonu Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu öğretim görevlisi Emine Melike Efeoğlu ise Kastamonu'daki üçüncü ayım. Henüz buraları yeni öğreniyorum ve Tuzaklı Göleti'ne gelmek çok güzel oldu. Benim açımdan güzel bir deneyim oldu. Doğanın bize bir hediyesi olarak kar yağışı da var diye konuştu.
Kastamonu'daki üçüncü ayım. Henüz buraları yeni öğreniyorum ve Tuzaklı Göleti'ne gelmek çok güzel oldu benim açımdan. Güzel bir deneyim oldu. Ee, doğanın bize bir hediyesi olarak kar yağışı da var. Şu anda manzarayı kar eşliğinde aslında izliyoruz. Yürüyoruz, ee, çayımız var, yemeğimiz var. Her şey yolunda. <laughs> Yani doğa gerçekten büyüleyici burada. Ee, insan bakmalara doyamıyor doğrusu. Çok beğendim.
Hakkari'den üniversite eğitimi için Kastamonu'ya gelen Tuğba Ertuş da burada olduğumuz için çok mutluyuz. Buradaki insanlarla hem sosyalleşiyor hem de çeşitli kültür birleşimi oluyor burada. Çok mutluyum dedi.
Hikmet Hocam'ın Programladığı ÜNDES projesi kapsamında çevre bilincini geliştirmek için burada çeşitli etkinlikler gerçekleştireceğiz. Gastronomi bölümü öğrencisiyim ama turizmle çok ilgili olduğum için böyle etkinliklere katılmayı çok seviyorum. Şu anda burada olduğumuz için çok mutluyuz. Buradaki insanlarla hem sosyalleşiyoruz hem de çeşitli kültür birleşimi oluyor burada. Çok mutluyum. Çevre detoksu yapıyoruz en azından çünkü teknolojiden uzak kalıyoruz. Bildiğiniz gibi günümüzde teknolojiyle çok iç, iç içeyiz. Böyle etkinlikler sayesinde biz de e, detoks yapmış oluyoruz.
Olur mu?